Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ayşe Ferit mutlu olsun dedikçe senarist ayırmaya yemin etmiş. Lakin bu ayrılık gelecek bölümde son bulacaktır. Ayşe ile Ferit gelecek bölümde yeniden birlikte olacaklar. Hande yaşattıklarından yine pişman olmayacaktır. Hem de hapisten kurtulmasında en büyük yetki Yaman olacak. Yaman Hande'nin hapisten çıksın diye her yolu deneyecektir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Analiz videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.